Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İşe ve okula gidecek olanlara başarılar, Allah kolaylıklar versin, bereketli olsun. Videomda iyi seyirler dilerim. Herkese hayırlı akşamlar. Berke gitti. Ne güzel pusuyordu ama, değil mi? Aşağı gidiyorum. Süpürge bende yok mu? Niye bir daha zıplıyor? Susturucu harika olur. Şunu atalım. Şunu alalım. Oo, A M R. Birileri A M R çözmüş. Yan yan daha mı hızlı gidiyor?
Allah. Allah. Allah lan bunlar ne? Abi bot olsun olmasın hiç hiç fark etmiyor. Şu an o kadar çok korktum ki. O korkumu anlatamam yani. Allah'ım. Hayatımın en, en büyük korkusunu. Bir diye geldim. Bir, bir tane daha çıktı sonra Allah. Bir tane daha çıktı sonra baktım. <laughs> Bir tane daha çıktı Allah'ım. Neyse yapacak bir şey yok. Her bölüm sonu tava yiyoruz. Adam gibi bir şeyler toplamam lazım. Oğlum kit mit hiçbir şey yok mu?
Basmaya bak. Şimdi öleceğim ha. Hiçbir ses duymuyorum. Birisi geldi ama bot mu değil mi bilmiyorum. Bunlar drop almış. Alamamış. Benim öldürdüklerim bunlar. Galiba. Ha evet onlar. Artık gidelim mi? Allah'ım. Dürbün sizde var mı? Eyvallah sağ olasın. Bu dürbün için gelmiş zaten. Hadi hayır.
Lütfen lütfen lütfen, çok korkuyorum şu an. Hayır. Hı hı, çok aşırı heyecan yaptım. Bottu herhalde o sondakiler. O yüzden şey yapamadı. Arkamdan birisi geliyordu. Neyse yapacak bir şey yok.
Don't give up.
Oha, ikisi de mi?
Your teammates can still recall you.
İkisi de mi burada? Nerede? Hata bende. Ay, bu nasıl bir eme- şey güç? Allah.
Ne hayal etmiş herkes.
Don't give up.
Ne hayal etmiş herkes koruyor.
Your teammates can still recall you.
Ya bunu bile bile öldüm ya. Allah'ım Allah'ım. Kaldırıyor. Bu baygın değil miymiş?
Neredesin? Aa, hiç kit mit hiçbir şey almamışız.